A1 Kapital Genel Müdür Yardımcısı Üzeyir Doğan bizlerle olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Haftaya başlangıcını endeksin nasıl buldunuz? Siz endeks hususunda pozitiftiniz. Bu anlamda önümüzdeki süreçte senaryolar nasıl devam edebilir?
Evet, aslına baktığımızda endeks 3-4 aylık dönemde ciddi manada yordu yatırımcıyı. Çok fazla bir hareket göremedik. Birkaç defa yukarı yönlü denememiz oldu ama hepsinde bir bahaneyle geri çekilme oldu. Özellikle son 2 haftalık döneme baktığımızda da satışlar yurt dışıyla geldi ama yurt dışı toparlarken biz o toparlanmaya eşlik edemedik. Yani örneğin Amerika'ya baktığımızda endeksler bir ay önceki seviyelerine tekrar döndü. Daha önceki zirve seviyelerine yaklaştı ama Borsa İstanbul zirvesinden yaklaşık %10-12 civarında aşağıda seyrediyor halen. Bu açıdan biraz negatif ayrıştığımızı söylemek mümkün. Burada elbette bu Orta Doğu'daki gelişmelerin, jeopolitik risk algısının bizim üzerimize biraz daha etkili olduğunu söylemek mümkün. Onun biraz daha etkisini görüyoruz ama onun haricinde devam eden bir yabancı satışlarımız var. Haftalardır, hatta aylardır devam eden tek kurum üzerinden gelen ve piyasayı ciddi manada domine eden bir satış sürecini yaşıyoruz. O satışta artık yerliler tarafından karşılanmakta zorlanılıyor. Bu da piyasanın üzerindeki en büyük baskıyı oluşturuyor. Nereye kadar devam eder? Bu satışın gerekçesi nedir? Ya da ne kadarlık bir stok var? Bu stoklar mı satılıyor? Bunları bilmediğimiz için devamına yönelik de çok fazla bir şey söylemek mümkün değil. Ama yüksek enflasyonun olduğu dönemlerde bu tarz 4-5 aylık yatay süreçler genellikle yukarı yönlü kırılır. Daha sonra gelebilecek olumlu bir haber, bir katalizör ciddi manada endeksi hareketlendirebilir. Şimdi geçtiğimiz yıllara baktığımızda geçen sene yıl sonu biraz zayıf bir performans vardı ama bunun temel sebebi öncesinde çok hızlı yükselmiş olmasıydı piyasanın. Ondan önceki yıllara baktığımızda ise genellikle bu yaz aylarından çıktıktan sonra Eylül gibi piyasanın ciddi manada bir yükseliş trendine geçebildiğini görüyoruz. Bu yıl sonu işte Noel Baba rallisi diyebiliriz, yıl sonu kapanış hareketi diyebiliriz. Borsalarda bunu görebiliyoruz. Ben bizim borsanın açıkçası halen çok iskontolu olduğu kanaatindeyim ve yaz ayları geçtikten sonra artık işte bu son günler belki yaşıyor olacağız. Özellikle Ağustos vadeli sözleşmeler de kapandıktan sonra ya da kapanmaya yakın Eylül ayı ile birlikte daha pozitif bir dönem göreceğimizi düşünüyorum ve mevcut seviyelerde hem TL bazında hem döviz bazında da bir noktadan sonra yabancı yatırımcıyı da cezbedebileceği kanaatindeyim. O nedenle ben açıkçası pozitif görüşümü korumaya devam ediyorum. Bu düşüşler elbette arada olacaktır, düzeltmeler olacaktır. %5'ler, onlar. Belki bu kadar satılmamızı gerektirecek bir hikaye bile yoktu son dönemde. Bunların toparlanmasının da hızlı olabileceği kanaatindeyim açıkçası.
O zaman uzun vadede endeks adına senaryo değişikliğini söylememiz yanlış olur, değil mi?
Kesinlikle ben ana trendin halen yükselen trend olduğu kanaatindeyim ve orta vadeli, uzun vadeli projeksiyonun borsa lehine devam edeceğini düşünüyorum. Burada iki gerekçe var. Birincisi biraz önce bahsettiğim gibi yani dünyada tüm varlık fiyatları gerçekten çok hızlı arttı. Borsa İstanbul buna eşlik edemedi. Uzun dönemdir bu ayrışmayı görüyoruz. Dolar bazında baktığımızda bunu çok daha net anlayabiliyoruz. İkincisi ise pozitif haber akışları devam ediyor. Artı önümüzdeki dönemde makro verilerdeki iyileşme ve faiz indirimlerini konuştuğumuz dönemde bunun başta bankacılık olmak üzere borsanın geneli içinde bir katalizör oluşturacağı kanaatindeyim. Yeni gelecek not artışları, işte Türkiye'de de dünya ile beraber işte önce belki biraz gecikmeli göreceğiz ama işte Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimleri, gelişmekte olan ülkelere son dönemde başlayan ilginin devamı ve hatta artması, bununla birlikte Türkiye'de faiz indirimlerinin konuşulmaya başlanacak olması biraz daha burada yol haritasını netleştirir diye düşünüyorum borsa tarafında da. Bunların da alım için bir gerekçe oluşturabileceği kanaatindeyim.
Şimdi 14 binleri biz telaffuz ediyorduk piyasa raporunda burada. <clears throat> Daha doğrusu siz ilk başta bu sektör içerisinde de bu seviyeyi telaffuz eden ilk kişisiniz. Hala da burada ufak tefek bozulmalar olsa da bu anlamdaki görüşünüzü koruyorsunuz. Ana hikayede değişmedi diyorsunuz. Endeks zirvesinden yaklaşık %12 aşağıda. 14 binlere ulaşması için de %40, %41'lik bir getiri sağlaması gerekiyor. Yaklaşık seneyi tamamlamamıza da 4,5 aydan biraz daha az bir süre kaldı. Yatırımcı bu süreyi nasıl değerlendirmeli peki? Majör başlıklar yatırımcı adına neler olmalı bu süre zarfı içerisinde?
Yani ben %40'lık bir hareketin bizim Borsa İstanbul için çok uzun soluklu zaman dilimleri olacağı kanaatinde değilim. Hatırlarsa 2023 yılında mesela o Mayıs dönemi 4400-4200'lerde endeks. 3 aylık bir dönemin sonunda 8500'ler civarına gelmişti. Neredeyse %100'lük bir hareket görmüştük. Yine 2022'nin sonuna baktığımızda işte Haziran'da, Temmuz'da 2500 civarında olan endeks işte Aralık ayına geldiğimizde 5600'deydi. Yani %100'ün üzerinde bir hareket gördük. Şu an içinde bulunduğumuz enflasyonist dönemde dediğim gibi enflasyon da borsalar üzerinde ciddi yükseltici etkisi vardır. Eğer diğer gelişmeler enflasyonun etkisini alıp götürmeyecekse. Şu an ben o aşamada olduğumuz kanaatinde değilim. Yani görece risklerin daha sınırlı olduğu ve pozitif haber akışının makroekonomi tarafında da devam edeceği bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. O nedenle buradaki o %40'lık bir hareket birkaç ay içerisinde eğer bir yabancı girişi başlayacak olursa çok rahat görülebilecek bir dönem. Şimdi yabancı girer mi girmez mi? Sene başından beri bekliyoruz, girmiyor. Yani çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim.
Ama bana kalırsa özellikle şu son geri çekilme ve işte aradan geçen enflasyonist dönemi de göz önünde bulundurduğumuzda, kısmi olarak kur hareketini de dikkate aldığımızda borsayı onlar açısından da cazip hale getirdi. Yani yıl sonuna doğru tekrar bir portföy dağılımı yapılırken özellikle dediğim gibi Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirdiği dönemde gelişmekte olan ülkelere olacak akımdan bu sefer sadece tahvil bono piyasası değil, hisse senedi piyasasında çok ciddi pay alabileceği kanaatindeyim. Biz yaklaşık 3-4 aylık dönemde, yani Mayıs ayında da bu zirveleri görmüştük hemen hemen. Bu dönemden itibaren baktığımızda yaklaşık nette 2,5 milyar dolar civarında bir yabancı satışı gördük. Biraz artı biraz fazlası olabilir. Ve buna rağmen sadece %10-12 civarında gerideyiz. Yani bu satışın yarısı kadar bir alış gelse dahi piyasaya, bizim yerli tarafın alım iştahının ben hala kuvvetli olduğu kanaatindeyim. Zaten piyasa yukarı gitmeye başladığında işlem hacminden, gün içi kredi kullanımından, limit kullanımından da bunu çok net anlayabiliyoruz. Burada bir katalizör etkisiyle o yabancı ile beraber ciddi hareketler görebiliriz. Ama yabancı gelmezse, yabancının gelişini daha da geciktirecek bazı sorunlar ortaya çıkacak olursa, evet o hedef biraz uzakta kalabilir ama ben dediğim gibi yıl sonunun her halükarda bu seviyelerin daha üzerinde şekilleneceği kanaatindeyim ve 14.000'in de çok uzak bir senaryo olduğunu düşünmüyorum açıkçası bizim Borsa İstanbul için. Yıl içerisinde halen bu potansiyelin devam ettiğini düşünüyorum ben.
Bir de şöyle bir şey var. Bu sene içerisinde zaman zaman ağır satışlar yedik ama bir gün sonra bankalar önderliğinde o satışları hemen silmiştik. Burada da yatırımcının şöyle serzenişlerini takip etmiştik. Ama alamadık ki. Ama o yükselişlere katılamadık ki. Belki de bu geri çekilmeler nakdi olanlar için de bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Bu hususta ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle, yani ben hep şunu söylüyorum, sene başından beri aynı fikirdeyim. Yani borsayla mevduat, bu ikisi dışında çok fazla macera aramamak gerektiğini söylüyordum. O zaman da hatta şunu söylüyordum, yani dengeli bir risk için 50-50, yüksek bir risk için 70 borsa, işte 30 mevduat olabilir ya da tersi olabilir daha az risk almak isteyenler için ama şu anki seviyeler bence risk almak için daha cazip. Yani ben burada örneğin %50 %50 mevduatla girdiysem bu seviyelerde mevduat payını azaltıp borsadan yeni maliyet yapma konusunda daha atak davranmak gerektiği kanaatindeyim. Burada biraz pozisyon olanlar için bence bu seviyelerde dahil yaşanabilecek her geri çekilme buralarda bence halen alım fırsatı oluşturuyor. Majör bir değişiklik olmadığı sürece bunu nota ekleyeyim. Hani yarın bir gün İsrail-İran savaşı çıkar, Orta Doğu'da çok ciddi karışıklıklar olur. O durumda elbette oturup senaryoyu yeniden gözden geçirmek ve ona göre aksiyon almak lazım ama onun haricinde mevcut trendin devamında diyelim, mevcut gerilimlerde belli ölçüde fiyatların içinde olduğunu kabul edersek bu fiyatlar hisse ağırlığını arttırmak için, burada yeniden maliyet yapmak için bence cazip seviyeler gibi gözüküyor.
BIST 100 endeksi 9907 puan seviyesinde işlemlere devam ediyor. 7470 puan seviyesinden yaklaşık olarak geçen seneye nokta koymuştu. Banka hisseleri ekranlarda Akbank 59 lirada, Garanti Bankası 110 TL'nin biraz üzerinde. Kamu bankalarında da bugün yükseliş var. Bu yükselişlerle Vakıfbank 19 lira 53 kuruşta işlemlere devam ederken Halk Bankası'nda 16 lira 18 kuruşu var. İş Bankası %1.46 yukarıda, Yapı Kredi'de de %2.38'lik bir yükseliş görüyoruz. Diğer sayfaya da bakalım. Evet, BIST 100 zirvesinden %12 aşağıda diyoruz. Bu sektör sektör baktığımızda farklılaşıyor. Mesela bankacılık endeksi de zirvesinden yaklaşık %16, %17 aşağıda ve bu banka şirketlerinin birçoğu da zirvesinden %25, %30 geriledi. Bu anlamda olası bir yükselişte oyunda banka olacak mı? Hangi banka şirketleri ön plana çıkabilir?
Ben olacağı kanaatindeyim. Yani Türkiye alt senaryosu gerçekleştiğinde yabancı açısından da yerli açısından da bunun bankasız olmayacağı kesin zaten. Yani öyle bir harekette bankalar yine burada ilk öncüler olacaktır. Bugün bile baktığımızda endeks yukarı yönlü hareketini yapmaya başladığında bankalar %2'nin üzerinde bir bankacılık endeksinin artısı var. BIST 100 endeksi 0,80 artıda sadece. Yani önümüzdeki dönemde de bu yukarı yönlü hareketlerde bankalar ciddi fırsat sunacaktır. İkinci çeyrek bankalar için en belirsiz dönemdi ve karlılık tarafında da düşüş beklentileri vardı. Bu beklentiler bence piyasada beklentilerin genel itibariyle aslında ya karşılandı ya da biraz üzerinde de sonuçlar gördük. Yani korkulduğu kadar da kötü olmadı ikinci çeyrek. Ki önümüzdeki dönemde düşen faizlerin ve enflasyonun yine bankalar tarafında ciddi pozitif etkileri olacağı kanaatindeyim. Hem faizlerin düşüş sürecinde kredi mevduat spreadlerindeki açılma biraz daha ilk etapta ön plana çıkacaktır. İkincisi de bankaların elindeki tahvil bono stoklarından ciddi kar yazımları söz konusu olacaktır böyle bir dönemde. O nedenle bankalar açısından 3. ve 4. çeyrek daha iyi sonuçların geleceği çeyrekler olacak. Bunu da piyasa önden fiyatlama eğilimine gider diye düşünüyorum bu düzeltmenin ardından. O tarafta ciddi bir geri çekilmede fırsat oluşturmuş oldu bu sayede. Elbette burada hareket gördüğümüzde bunun holdinglere, işte özellikle banka sahibi olan holdinglere ya da diğer büyük şirketlere de bu pozitif etkilerini görebiliriz. Bankalar yine burada dediğim gibi portföylerde mutlaka yer alması gereken sektörlerden bir tanesi ve bana kalırsa nasıl ki biraz önce endeks ağırlığını portföy içerisinde arttırmıştık. Bunun içerisinde de banka ağırlığını bir miktar arttırmakta fayda var. Yani endeksteki ağırlıklar %15-16 civarında bankacılık endeksinde ama bir portföy oluşturulacaksa buradaki ağırlık %25-30'a çıkarılabilir bence bankalar tarafı.
Peki hangileri öne çıkıyor bu portföyünüzde bankalarda? Mesela Garanti Bankası 138 liraları görmüştü. Seans içi anlamda 110 TL'de. Akbank 70 lira 75 kuruşları görmüştü 59 TL'de. İş Bankası'nda holdingleşme konusu gündemdeydi. O da zaman zaman geriledi. Yapı Kredi'nin satış konusu gündemdeydi. Olmayınca istenilen düzeyde gerisin geri gitmişti. Şimdi bu %30, %35'lerde bankanın ağırlığı portföylerde olacaksa bu ağırlığı hangileri taşıyacak, hangileri bir adım önde olacak?
Yani burada Yapı Kredi bu satış haberinden dolayı ciddi manada o realizasyonunu yaptı. Yani mevcut süreçte bence takip alınabilecek seviyelere geldi. Yani onu orada görmek lazım. İş Bankası'nın bu holdingleşme sürecinin askıya alınması bir miktar en azından şu aşamada biraz baskı oluşturmaya devam edebilir. Yani en azından orada bir hikaye vardı. O hikaye ortadan kalktı ve yerine yeni bir şey koymakta zorlanacaktır piyasada. Yapı Kredi, Akbank, Garanti bunlar biraz daha görece olarak özel bankalar tarafında ön plana çıkmaya devam edebilirler. Bu üçü tercih edilebilir portföyler için.
İş Bankası'nda 13 lira 22 kuruşu görüyoruz. Bugün %1.54'lük bir yükselişi var. Bir sermaye arttırımı gerçekleştirdi. Onu da söyleyelim. Havacılık kanadına bakalım. Şimdi sektörel açıdan konuşuyoruz. Şirketler açısından da ayrışmalar var. Havacılık ulaştırma kanadı da bunu yakından gösteriyor. Pegasus 217 lira 50 kuruşta. TAV'da 236 lira 90 kuruşu görüyoruz. Bu son geri çekilmelerde bu şirketler satış yemedi mi? Yedi. Ama buna rağmen bu iki şirket hem enflasyonun üzerinde getiri sağladı hem de BIST 100'ün üzerinde getiri sağladı. Ama aralarında ayrışma var. Türk Hava Yolları bu süreçte BIST 100'ün altında getiri sağladı. %28 civarında bir yükseliş kaydetti sene başından bu yana. Aynı şekilde mi devam edecek? Türk Hava Yolları önümüzdeki süreçte orta vadede oyuna dahil olabilir mi?
Ben dahil olacağı kanaatindeyim. Hatırlarsan sene başında TAV'ı çok konuşuyorduk ve TAV'da çok iyi getiriler yakalandı. Ama son döneme baktığımızda son bir aylık dönemde TAV neredeyse Türk Hava Yolları'nın iki katı kadar düştü. Yani TAV'ın son bir aylık, son 30 gündeki kaybı %17 civarında. Türk Hava Yolları'nın kaybı ise %7 civarında. Yani endekse yakın diyebileceğimiz, hatta endeksin daha altında bir kayıp sergiledi. Türk Hava Yolları burada biraz daha pozitif tarafa çıkmaya başladı. Ben önümüzdeki dönemde bunun pozitif tarafta evrileceği kanaatindeyim. Yani portföy tercihinde Türk Hava Yolları'nın biraz daha cazip hale geldiği kanaatindeyim. Eğer Türkiye'ye yönelik bir akım başlayacak olursa burada Türk Hava Yolları'nın hani diğerlerine nazaran daha cazip çarpanlar, daha kolay fiyatlanabilecek, Derinlik açısından da likidite açısından da daha önemli bir noktada olduğu kanaatindeyim. Orada potansiyelin biraz o tarafa kayabileceğini düşünüyorum. TAV, Pegasus bunlar özellikle TAV tarafında, Çelebi tarafında bunlarda çok sert hareketler görmüştük yılbaşından itibaren. Onun düzeltme süreçleri yaşanıyor. Biraz daha ben oraların riskli taraf olduğunu düşünüyorum. Havacılık tarafında ilk tercihim burada Türk Hava Yolları. İkinci sıraya da eğer bir çeşitlendirme yapmak düşünüyorsa Pegasus'u tercih etmeye devam edebilirim burada.
Şimdi yavaş yavaş Ağustos ayını bitireceğiz. Bu hafta Merkez Bankası ve Jackson Hole var. Sonra Ağustos sakin. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık kalıyor. Burada da devreye yavaş yavaş kredi derecelendirme kuruluşuna yönelik beklentilerimiz yer alacak. Daha fazla konuşacağız. Amerikan seçimleri ileride var. İşte Eylül ayı denildiğinde hep FED Eylül'de mi faiz indirecek hususu gündeme geliyor. Bu 4 aylık periyotta yatırımcı bu başlıklara mı dikkat edecek? Nelere dikkat etmeli? Bir yandan gözü mevduatta mı olmalı? Bir yandan bizdeki enflasyonun düşüşüne mi odaklanmalı? Evet, biz BIST 100 gidecek diyoruz ya da beklentiler bu yönde ama belli dönemlerde de beklemeye alıyor kendisini. Bu anlamda hangi notlar biraz daha yatırımcının takip edeceği notlar arasında yer alacak? Bu süreci yatırımcı nelere dikkat ederek geçirmeli?
Yani burada ilk dikkat edeceğimiz konu yurt dışı tarafta faiz indirimleri. Yani özellikle Fed'in kaç faiz indirimi yapacağı ve bu nasıl bir yol izleyeceği. Bunu da bu hafta Jackson Hole toplantısında mesajı verilir tahminen. İşte gelecek ay ilk faiz indirimini görürüz ve oradan sonra yapılacak açıklamalar biraz daha kritik hale gelebilir. Yani o açıdan orayı takip ediyor olacağız. Orası bizim açımızdan önemli olacak. İkinci konu bizde enflasyonun düşüşü. Yani özellikle Eylül ayından sonra Ekim, Kasım, Aralık döneminde aylık enflasyondaki gerileme trendi. Eğer burada arzu edilen seviyelere doğru bir gerileme görecek olursak bu ileriye yönelik faiz indirim beklentilerini daha da arttıracağı için hızlı faiz indirimlerini bu borsa tarafında da beklentiyi yukarı yönlü revize edilmesine sebebiyet verecektir. Her iki tarafta da yurt dışında da ana konjektür bir Fed'in faiz indirimleri. İki, bu faiz indirimleri gelirken aslında o tarafta ekonominin resesyona gitmediğine dair pozitif verilerin de ben piyasayı destekleyeceği kanaatindeyim. Faiz indirimleri başlayana kadar Amerika'da bir dönem kötü veri iyi fiyatlama getirdi. Çünkü Fed faiz indirecek beklentilerini destekledi ama bu noktadan sonra zaten faiz indirimleri cepte olduğu için faiz indirimleriyle beraber ekonominin resesyona girmemesi de önemli. O açıdan oradan gelecek orta üstü veriler piyasa tarafında bir miktar pozitif algıyı da destekleyebilir. Bizde de dediğim gibi ana göstergemiz enflasyon olacak. Buradaki düşüş trendinin özellikle Eylül ayından sonra devam edecek olması bizi pozitif etkileyecektir. Bununla birlikte gelecek ayın başında, Eylül ayının başında orta vadeli program açıklanacak. Burası da yine piyasanın odağında olacak. Çünkü oradaki konulacak hedefler, Merkez Bankası'nın para politikası açısından da maliye tarafı açısından da önemli gösterge olacaktır. Orta vadeli programında yine bizim piyasa tarafında bir heyecan yarattığını görebiliriz. Ben kredi derecelendirme kuruluşlarından özellikle S&P'den bir not artışı daha bekliyorum. Fitch'in orada da aslında bir not artışı yapması gerektiğini düşünüyorum. Ama Amerikan seçimlerinin öncesine gelmesi belki bir miktar siyaseten işi zorlaştırabilir ama ben iki kurumun da not artışı yapmasında çok sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Eğer ikisinden de birer kademe not artışı gelirse bunun da piyasa tarafında ekstra pozitif bir etki oluşturacağını düşünüyorum açıkçası.
Bir ara halka arzlar yavaşlamıştı borsada. Şimdi ufak tefek yine halka arzları görüyoruz. Yani halka arz olan şirketlerin sayısı yine artıyor. Bu pay senedi yatırımcısını da etkiliyor diyebilir miyiz? Çünkü geçen hafta burada 0.3'lük bir artış var ve pay senedi yatırımcı sayısı 7.4 milyona ulaşmış. Bununla doğru orantılıdır demek doğru olur mu?
Ya halka arzların kesinlikle yatırım sayısını arttırıcı bir etkisi var. Bunu çok net gördük son yıllarda. O nedenle oranın pozitif katkısı vardır ama bu halka arzlar tarafında gelen yatırımcının ne kadar arzu edilen yatırımcı kitlesi onu belki tartışmak lazım. Yani sadece halka arza girişik yatırımcısı olarak kalıyor birçoğu. 8 milyon civarı hesaba ulaştık. Hatta bir ara 8,5 milyondu. Şimdi 7,4 milyona düştü ama bu hesapların ne kadar gerçekten yatırımcı hesabı, ne kadar kalıcı hesap bunu da tartışmak lazım. Halka arzlar tarafında evet bir miktar yavaşlama gördük ve bana kalırsa hızla da bir miktar yavaş gidiyor olacak. Çünkü son dönemlerdeki halka arz taleplerinde de ciddi düşüşler gördük kişisel bazda katılımlarda. Belki burada halka arzdaki talep toplama yöntemlerini belki bir gözden geçirmek tekrar faydalı olabilir. Çünkü artık halka arz demek oraya 1000 lira 2000 lira kaynak aktarmak demek haline geldi bireysel yatırımcı tarafında. Yani daha fazla talep girme potansiyeli olan birçok yatırımcı da nasıl olsa gelmeyecek düşüncesiyle o talepleri de girmiyor. Bu da toplam talebi de halka arz tarafında düşüren bir etki oluşturuyor. Belki bunları ilerleyen dönemde tekrar değerlendirmek gerekecek otoriteler tarafında ama şu aşamada halka arz ilgisinin yani önceki dönemlere göre daha düşük seyretmesi de çok sürpriz olmaz. Bu borsanın performansıyla doğrudan ilgili bir durum. Eğer yılın sonunda borsada beklediğimiz gibi ciddi bir yukarı yönlü hareket olacak olursa o dönemdeki gelen halka arzlar hem yeni hesap getirme hem fonlanma açısından da yatırım sayılarının halka arza katılma anlamında da ciddi bir ivme katabilir. Orada borsanın dediğim gibi genel performansının da bu halka arzlarla doğrudan bir ilişkisi olduğunu söylemek mümkün.
BIST 100 zirvesinden yaklaşık %12 aşağıda. Yatırım fonları peki bu süreci nasıl geçiriyor? Çünkü orada da yatırımcı sayısında 5 milyonu aştığımızı görüyoruz.
Evet, yani yatırım fonlarının en güzel tarafı özellikle hisse senedi ağırlıklı fonlarda çeşitlendirme var içinde ve yatırımcılarda çok dramatik kayıplar söz konusu olmuyor. O nedenle hisse bazında ciddi sert kayıplar yaşayan ya da bu hisseleri doğru seçemeyen yatırımcılar bir süre sonra daha istikrarlı bir şekilde fon biriktirme tarafına geçiyor. Aslında uzun vadede yıllardır bizim düzenleyici otoritenin de arzu ettiği taraf bireysel yatırımcıdan ziyade kurumsal yatırımcının burada oluşması. İşte bunun için bireysel emeklilik sistemi, TEFAS'taki diğer fonlar bunlara biraz daha hizmet eder tarafta. Ben hani o tarafın ilerleyen dönemde daha da gelişeceği kanaatindeyim. Yani çocuğuna birikim yapmak isteyen, kendine işte bir emeklilik planı hazırlamak isteyen hisse senetleri ya da diğer fonlar üzerinden. Bu yatırım fonları üzerinden giriş çıkışlar dediğim gibi tek bir hisse olmadığı için çok volatil de olmuyor. Günlük fiyatlara bakarak gün içinde al-sat imkanı da olmadığı için daha soğukkanlı karar verilebiliyor. O tarafın biraz daha ben önümüzdeki dönemde gelişeceği kanaatindeyim. Türkiye'nin o tarafta gelişecek çok ciddi bir alan olduğunu düşünüyorum açıkçası halen.
Şimdi özellikle son süreçte hangi konulara yatırımcının dikkat etmesi gerektiğini atıfta bulunurken FED'e de değindik. FED başkanlarından faiz değerlendirmeleri gelmeye devam ediyor. Kim onlar? San Francisco FED Başkanı, FED borçlanma maliyetini düşürmek için kademeli yaklaşımı benimsemeli diyor Daly. Yine Minneapolis FED Başkanı Neel Kashkari, riskler dengesi değişti, faizler inebilir. Evet, faiz insin diyorlar ama bir taraftan da sanki o temkinli tutumu da elden bırakmıyorlar. Bu temkinli oluşu neye bağlamak lazım? Piyasada 75 baz puanlık bir faiz indirimi fiyatlamasını görüyoruz. Siz buna katılır mısınız?
Yani şimdi Amerika'da da önemli bir kritik eşik seçimler var. Malum seçimleri kimin kazanacağını şu an öngörmek çok zor. Biraz daha böyle ortaya dönmüş gibi tekrar Biden'ın adaylıktan çekilmesiyle beraber. Eğer Trump kazanacak olursa faizlerde hızlı bir indirim, Trump'ın olası maliye politikasındaki gevşeme adımları ve geçmiş dönemde olduğu gibi doları değersizleştirebilecek söylemleri Amerika'da yeniden enflasyonun öngörülenden hızlı artmasına da sebebiyet verebilir. Yani ya da beklenen düşüşü getirmeyebilir. Bu nedenle Fed biraz o siyasi belirsizliği de görmeden çok hızlı aksiyonlar almayacaktır diye düşünüyorum ben. Kademeli gitmenin temel sebebi bence orası. Seçimleri gördükten sonra uygulanacak politikalar maliye tarafını özellikle gördükten sonra muhtemelen eğer gerekecekse gaza biraz daha basabilirler faiz indirimi konusunda ama şu aşamada biraz daha o seçimin etkilerini görene kadar ki seçimler Kasım'da, görev devir teslimi Ocak ayında, o zamana kadar biraz daha bence de kademeli yol izleyeceklerdir. Eylül ayında ilk faiz indirimini yapacaklar, artık o neredeyse kesin hale getirildi. Piyasa ona hazır hale getirildi. İkinciyi de muhtemelen bu yıl içinde yapacaktır ama 3-4 konuşuluyor. Onlar için biraz Amerika'daki seçimlerin seyrini, gidişatını da görmek lazım. Bence şu andan 3'e 4'e hazırlanmak faiz indirimi manasında biraz hani beklentiyi abartmış olmak olabilir. Bu açıdan biraz ben orada hani ihtiyatlı gitmekte fayda olduğu kanaatindeyim. Dediğim gibi 1-2 bunlar olacaktır tahminim. Ama 3-4 Amerika'daki seçim sürecine ve sonrasında yaşanacaklara bağlı bence.
O zaman ana hikaye Amerika'da bir faiz politikası, iki seçim. Siz seçime pas attınız bana.
Kesinlikle.
Biz de zaten buna yönelik bir çalışma yapmıştık. Chris Kaini diyor ki, Roubini, Trump'ın önerilerini ben tehlikeli buluyorum. Niye? Gümrük vergileri ve 2017 vergi indirimlerinin uzatılması oldukça tehlikeli diyor. Bu politikalar fiyatların yükselmesine yol açar. Hangi fiyatlardan bahsediyor? Tüketici enflasyonuna temas ediyor. Malum Trump da seçimi kazanma hususunda ekonomiye dair öneriler sunuyor. Böyle yapacağım diyor ben vergi hususunu. Diğer yandan Trump görevde olduğu dönemde borsaların rekor kırmasıyla sürekli sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunurdu. Şimdi ekonomi için vermiş olduğu öneriler, vaatler siz tarafınızdan nasıl karşılanıyor? Roubini'ye bu anlamda katılır mısınız? Yeniden bir fiyat artışı patlamasını beraberinde getirebilir mi? Şayet Trump kazanırsa ve bu şekilde gelişmeler olursa.
Kesinlikle doğru taraftan bakıyorum de. Hani tabii onun görüşünün üstüne bir laf söyleyecek konumda değiliz ama şöyle söyleyeyim. Trump ilk göreve geldiğinde 2017 yılında Euro dolar paritesi 1.06 idi. Çok kısa bir sürede 1.25'e kadar gitti. 6 ayla 9 ay gibi bir süreydi yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Ve bu Amerika'da ithal malların ciddi manada fiyatların artmasına sebebiyet verdi doların değer kaybetmesiyle beraber. Bu bir enflasyon ithal etmektir. Dolar peki neden değer kaybetti? Çünkü Trump o zaman da göreve geldiğinde sürekli olarak bunu ifade ediyordu. Diğer ülkelerin işte parasını değersizleştirerek ticaret savaşında ön plana çıktıklarını, bunu işte müsaade etmeyeceklerini, Çin'i cezalandıracağını, işte doların değerini düşürerek ithal malların fiyatını arttıracağını ve Amerika'nın dış ticaret dengesinin Amerika'nın lehine dönmesini sağlayacağını sürekli bu söylemlerdeydi ve biz Trump'ın görevde olduğu dönem içerisinde belki de en çok konuştuğumuz başlıklardan bir tanesi kur savaşlarıydı. Sadece son dönemine, son yılında biraz böyle denge bulunmuştu orada ama o da Trump'ın arzu ettiği seviyelere yakın konumlanmıştı. Şu an yeniden göreve gelmesi durumunda 1 doların değerine takabilir. Yani burada 1.10, 1.06, 1.10 işte buralar düşük bulabileceği seviyeler Trump'ın. Yani burada Euro dolar paritesini örneğin 1.20'ler, 1.25'leri tekrar test etmesi söz konusu olabilir. Bu bir enflasyon ithalatı anlamına gelecektir Amerika açısından. İkincisi Trump'ın önceliği her zaman büyüme ve istihdam oluyor. Bu büyüme ve istihdam önceliği de şirketlere yarıyor ve işte hisse senetlerinin yeni rekorlar kırmasına sebebiyet veriyor. Bununla da övünebilen bir lider. Yani onun için biraz önce bahsettiğim gibi yani eğer Trump seçilecek olursa Fed arzu ettiği faiz indirimlerini bırakın hani zamanı yaymayı yapamayabilir bile. Yani bir taraftan genişleyen fiyat baskısını arttıran bir unsur görecek. Bir taraftan da Fed'in faiz indirimi devam edecek olursa bu durumda çift yönlü bir genişleme ve enflasyonist ortam yaratılacak. Bu nedenle dediğim gibi o faiz indirimlerinin belki bir ikisi Trump dönemi öncesinde gerçekleşecek ama sonrası Trump'ın ne yapacağı ne söyleyeceğiyle ilgili. Ben orada biraz Trump'ın enflasyon açısından riskli olduğu kanaatindeyim. Yani orada biraz enflasyon ikinci plana atılıp büyüme istihdam biraz daha ön plana çıkarılabilir gibi gözüküyor Trump kazanacak olursa.
A1 Kapital Genel Müdür Yardımcısı Üzeyir Doğan bizlerle birlikte oldu. Söze başladığınız için biraz önce bölmedim. Herkes sizin ne kadar isabetli öngörülere sahip olduğunuzu ifade ediyor. Değil Roubini, başka biri bile olsa sizle yarışamaz.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Estağfurullah. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Teşekkürler. Efendim piyasaları konuşmaya devam edeceğiz. Öncesinde kısa bir aramız var.